Çocuklar, bugün sizlerle yönetim birimlerini işleyeceğiz. Hayat bilgisi dersinden. Konumuz yönetim birimleri. Evet, yönetim birimleri hayat bilgisinin en zor konularından birisi. Onun için bu konuyu iki yolla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir tanıdık bir harita değil mi? Biliyorsunuz zaten. Üzerinde yaşadığımız ülkemizin sınırlarını gösteren bir harita. Türkiye Cumhuriyeti haritası. Üzerinde yaşadığımız ülkenin toprak parçası olarak sınırlarını gösteriyor. Peki, bizim ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti. Bu toprak parçasını, bu vatanımızı, bu ülkemizi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kim yönetiyor? En üst yönetim biriminde kim var diye düşündüğümüzde eminim ki hepiniz bunun cevabını bulmuşsunuzdur. Şu an Türkiye'nin yönetimini düşündüğümüz zaman yönetimin en üstündeki, en üst birimdeki kişi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Peki size bir soru. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız ve ekibi, bakanları var, ekibi var. Ülkemizi daha çok nereden yönetiyor? Yönetim işleri nerede oluyor? Yönetim işleri tabii ki de ülkelerin başkentlerinde, baş şehirlerinde olur. Bu başkent, baş şehir bizde neresi?
Ankara.
Evet, evet. Tabii ki doğru bir cevap Ankara. Ankara. Peki, şu şekilde de haritalarda gösterir. Ankara. Ankara'dan Cumhurbaşkanı yönetirken şöyle bir düşünelim. Diyelim ki burada ekibi ve Cumhurbaşkanımız burada yönetmeye çalışıyor. Ülkenin şurasında devletten isteği olan insanlar var. Ya da bir sorun var. Ya da şurada yapılması gereken bir devlet işi var. Ya da burada. Sizce Cumhurbaşkanı ve ekibi, yönetimdeki kişiler başkentimiz Ankara'dan oralara götürülmesi gereken hizmeti anında götürebilir mi? Ya da oradaki yaşanan sorunları tek başına buradan bilebilir mi? Çok zor. Bu dünyanın hiçbir tarafında yok. Tabii ki bizim ülkemizde de yok. Peki ne yapmışlar? Buna karşı yöneticiler, yönetim uzmanları nasıl bir yöntem geliştirmişler? Demişler ki ülkeleri biz, başka ülkelerde de böyle, bizim ülkemizde de ülkeleri biz insanların yoğun olarak yaşadığı yerlere göre parçalara ayıralım.
Ülkemizi de böyle 81 parçaya ayırmışlar. Ve bu her parçanın, bu parçaların her birine ne denmiş?
İl.
Aynen öyle. Ben buraya yazayım. Evet. İl. İl denmiş. İllerimiz var. Tam 81 tane ilimiz var. Peki illerin buradan Cumhurbaşkanımız ve ekibinin ülkeyi yönetmesi konusunda onlara faydası ne? Ya da bu ülkede yaşayan insanlara faydası ne? Tabii ki faydası şu. Bu illere ayırmışlar. Ülkemizi böyle parça parça 81 ile ayırmışlar. Ayırıp öylece bırakmamışlar. Onların her ilin başında bir yönetici var. Her ilin başında bir yönetici var. İşte İstanbul ilinin bir yöneticisi var. Ayrıca tabii ki genel anlamda Türkiye'nin yöneticisi belli. Bir de İstanbul'un bir yöneticisi var. İşte diyelim ki Edirne'nin, Tekirdağ'ın ya da ne bileyim Antalya'nın bir yöneticisi var. Biz bu yöneticilere çocuklar ne diyoruz illerin yöneticisine? Devletin temsilcisi. Örneğin diyelim ki Konya ilinde devletin temsilcisi validir. O ili yöneten kişinin adı Vali.
Vali.
Vali buradaki Cumhurbaşkanı ve ekibinden, Bakanlar Kurulu'ndan alacağı direktiflerle onlarla birlikte koordineli bir şekilde ilini yönetir. Valiler yönetir illeri. Peki diyelim ki Konya ili. Konya ilinin valisi var. Sizce Konya ilinin valisi, işte şurası da Konya, burası da Konya, şurası da Konya. Şuradaki bir olaydan haberdar olması, anında çözüm üretmesi tam kolay olmuş mudur?
Hayır.
İllere ayrılınca, ülkemiz illere ayrılınca kolay olmuş mudur? Hayır. Yine zorlukları vardır. Direkt Ankara'dan buraları yönetmek çok zor iken burada da yine zorluklar var. Peki demişler ne yapalım? Yönetim birimi illerimiz var. İl yönetim birimlerimiz acaba çok mu büyük oldu? Yeterli olmuyor mu? Ya da ne bileyim işte ne yapmak lazım? Yine yönetim uzmanları demişler ki Demişler ki bu illeri de biz ne yapalım? İlçelere bölelim. Onları da bölelim. Diyelim ki demin örnek verdiğimiz gibi Konya ili. Konya ili sınırlarını görüyorsunuz değil mi? Konya ilini birazcık daha büyük çizeyim, daha rahat görürsünüz. Konya ilinin sınırları işte. Konya ilinin sınırlarını ben sizin için buradan büyüterek çizmeye çalışayım. İşte Konya ilinin sınırları ortaya çıktı. Burada da bir göl var. Ne? Tuz Gölü mü? Yarısı Konya'da kaldı. Yarısı da başka illerde mi? Onlara da bakarız. Peki. Çocuklar, Konya ilini işte şurada bir vali konağımız var. Bu da bizim vali konağımız olsun. Yani vali buradan koca Konya ilinin şurasında ne olup bittiğine anında cevap veremez. Ya da İstanbul'da düşünebilirsiniz. Koca İstanbul, geziyorsunuz sizler İstanbul'u değil mi? Arabayla gezdiğinizde diyoruz ya bu, ben de şaşırıyorum şu an. Diyorum ki ya İstanbul bir ülke gibi, ne kadar büyük bir il. Halbuki toprak parçası da o kadar büyük değil. Bir Konya'ya göre, işte bir Erzurum'a göre kıyaslandığında o kadar da büyük değil. Ama gezince o kara parçasının ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Zor. Demişler ki ilçelere bölelim. Başlamışlar. Diğer illeri de öyle bölmüşler. Ama ben size Konya'ya örnek veriyorum. İlçelere ayırmışlar. Tamam mı? Böyle ilçelere ayırmışlar. Ben temsili çiziyorum. Konya ilinin kaç tane ilçesi olduğuna da birlikte bakabiliriz. Şu an benim de aklımda değil. Örneğin diyelim ki demişler buranın ismi Selçuklu olsun. Selçuklu olsun. İşte demişler buranın ismi Cihanbeyli olsun. Konya'nın ilçeleri. Ondan sonra işte burası Akşehir olsun. Evet, ilçelere bölmüşler. Peki vali düşünmüş. Bana ne kolaylığı olacak? Ya da burada Ankara'da işte başkentimizde yönetimin başında olan kişiler, yöneticiler demiş ki ilçelere bölmenin bize ne faydası olacak? Yönetim uzmanları da demiş ki faydası olmaz olur mu? Gelin o ilçeleri de yönetecek birilerini belirleyelim. Kimi gönderelim oraya, kimi yollayalım, kim yönetsin? Orayı yönetenlere ne deniyor biliyor musunuz? İlçeleri yönetenlere.
Belediye başkanı.
Ona daha sonra geleceğiz. Onun da etkisi var. Onun etkilerinde, yönetim şeklinde, içindeki rolünde konuşacağız ama kaymakamlar var. Direkt Cumhurbaşkanının ve ekibinin buradan valinin de görüşlerini alarak görevlendirdiği kişilere, ilçelerde görevlendirdiği kişilere kaymakam deniyor. Evet.